Canlar, cananlar ve canıtınlar. Evet, AYT tarihe son darbeyi vurmaya geldik arkadaşlar. Evet, AYT 1, AYT 2, eşit ağırlıkçıların, sözelcilerin. Herkes ekran başına, AYT tarihe son darbeyi indirmeye geldik. Canlar, cananlar ve canıtımlar. Hadi başlayak, fazla söze gerek yok. Zaman kalmadı zaten. Hadi bismillah. Evet, aşağıdakilerden hangisi ilk çağda Anadolu'da kurulmuş önemli devletlerden biri olan Hititlere ait özelliklerden biri değildir? Tavanan'ın adında kraliçeler vardır. Aynen John Wayne. Kadeş Savaşı'nı Mısırlarla yapmışlardır. Evet. Anadolu'da ilk siyasi birlik kurmuşlardır. Evet. Aile hukuku alanında çalışmaları vardır. Evet. Ama Latin alfabesinin oluşmasına katkı sağlamamışlardır. Tam tersi Hititler çivi yazısını kullanmışlardır arkadaşlar. Dolayısıyla Latin alfabesinin oluşumuna katkı sağlayan uygarlıklardan biri değildir. Yardır ikinci soruya. Evet. Gordion, Tuşba, Uruk yukarıdaki bölgelerden hangileri Anadolu uygarlıklarına başkentlik yapmıştır? Anadolu uygarlıklardan hangilerine? Gordion arkadaşlar Frigya'nın başkentidir. Tuşba Van çevresinde kurulmuş olan Urartuların başkentidir. Ama Uruk şehri Sümerler'dedir. Yani Mezopotamya'dadır. Dolayısıyla 3'ü alma, 1 ve 2 al. Yani önemli Anadolu uygarlıklarının başkentlerinde bil abi. Bunu bilmiş ol. Cevabım ne? Ceyhan. Hemen yardır ikinci soruya. Baba. Paşa Hoca tarih dersinde öğrencilerine ilk çağda ortaya çıkan yeniliklerden söz etmiştir. Buna göre Paşa Hoca aşağıdaki buluşlardan hangisinden söz etmiş olamaz? Yani hangisi ilk çağda gerçekleşmiş olamaz? Barut. Evet arkadaşlar, barut hangi uygarlığa aitti? Çin uygarlığına. Tekerlek Sümerler'de bulunmuştu. Yazı yine Sümerler bulmuştu. Takvimi Sümerler ve Mısırlar. Ama ateş arkadaşlar tarih öncesi dönemlerde bulunmuştur. Yani henüz yazıdan çok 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 önceki dönemlerde bulunmuştur. Anladın mı? Anladın. Aynen devam. Hadi bakayım. İslam tarihinde meydana gelen aşağıdaki gelişmelerden hangisi 4 halife dönemine ait değildir? Yalancı peygamberlerin ortaya çıkması Hazreti Ebubekir dönemi. Avrupa'da fetihlerin başlaması Emeviler dönemi. Emeviler dönemi. Emeviler dönemi olamaz 4 halife döneminde. Cevap Bursa. Ama diğerlerini de hatırlayalım. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması Hazreti Osman dönemi, dikkat bekliyorum. Ordugah şehirlerinin kurulması Hazreti Ömer dönemi. Cemel vakasının yaşanması yani dev olan yaşanması Hazreti Ali dönemi. Bakın dikkat edin bunlara arkadaşım. Allah'ını severim. Haydin haydin devam.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra ortaya çıkan yönetimdeki belirsizlik gelişmelerin hangileriyle giderilmiştir? Evet, Peygamberimizin vefatından sonra şimdi bu ülkeyi kim yönetecek sorusunun cevabı neyle giderildi arkadaşım? Tabii ki halifelik kurumunun oluşturulmasıyla. Peygamberlik bittiği için artık halifeler görev yapmaya başladı arkadaşlar. Cevabımız direkt Bursa'dır. Kocaman kocaman olur Bursa'nın İskender kebapları. Gelin vatandaşlar gelin. Cevap Bursa. Hadi devam. Evet. Türk devlet anlayışının yönetme yetkisi kurucu hanedana özgü sayılmıştır. Bu nedenle başka bir hanedan saltanat mücadelesinde bulunamamıştır. Evet, tek bir hanedanda. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Yaşça büyük hane. Hayır arkadaşlar. Hanedan üyelerinin illere hayır arkadaşlar. Hükümdarlığın hukuksal kaynağının tanrısal olduğunu inanılması ki biz buna ne diyoruz? Kut anlayışı diyoruz. Kut anlayışı yine arkadaşlar soru olarak gelebilir. Kut anlayışı nasıl gelir? Soru olarak gelebilir. Dikkat edin, çok güzel bir soru. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslam toplumuna katılmasından sonra uyguladıkları arasında yer almamaktadır? Ahilik teşkilatı Türkiye Selçuklar'da. Kümbet mimarisi yine Selçuklar'da. Arap alfabesi arkadaşlar tabii ki İslamiyet'e geçişle beraber kullandık. Vakıf sisteminde tabii ki kullandık ama veraset sistemi İslam öncesi Türk toplumlarda da vardır. İslam öncesi Türk toplumlarında da vardır. Yani İslamiyet'le beraber veraset anlayışı gelmedi bize. Daha önceden beri kullanıyorduk. Devam, devam. Hadi bakayım. İslamiyet'ten önceki Türklerin kendilerinden farklı inançlara sahip insanlarla bir arada yaşaması Türklerde aşağıdakilerden hangisinin bir kanıtıdır? Arkadaşlar farklı dinlere, farklı görüşlere tahammül edebiliyorsak burada ne vardır? Tabii ki hoşgörü vardır. Unutmayın, hoşgörülü olduklarına burada ulaşırız. Gençlik, Allah'ını severim, aynen devam. Uygurlar döneminde ticari ilişkilerin gelişmesiyle kişiler arasında anlaşmalar yazılı hale getirilmiştir. Bu durum aşağıdaki alanların hangisiyle ilgilidir? Tabii ki arkadaşlar hukukla ilgilidir. Uygurlara dikkat dedik. Uygurlara dikkat diyoruz. Uygurları ÖSYM acayip seviyor gençlik. Bildiğiniz gibi değil. Uygurlara bayılıyor, haberiniz olsun. Hadi devam. Hükümdarın eli demektir. Onlar işlerini bu eller ile görürler. Beylerin yükünü yüklenen beyliğin temelini sağlamlaştıran kişidir. O iyi olursa bey rahat uyur. Beyden sonra hareket ve söz ile memlekete hükmeden insandır. Kutadgu Bilig adlı eserde hakkında bilgiler verilen devlet görevlisi kimdir? Arkadaşlar Kutadgu Bilig biliyorsunuz Yusuf Has Hacip tarafından yazılan ilk Türk İslam siyasetnamesiydi ve bu devlet yönetimi hakkında bilgiler veriyordu. Cevabımız burada. Hükümdarın eli olarak gösterilen cevabımız burada vezirdir arkadaşlar.
Vezir unutmayın Türk İslam devletlerinde hükümdardan sonra devlet yönetiminde en yetkili olan ikinci kişidir. Üçüncü kişi de arkadaşlar kimdir? Yusuf Has Hacip'ten hatırlayın. Has Hacip yani Hacibül Hüccap'tır. Onu da bilmenizi istiyorum. Haydi devam. Evet. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Fransız İhtilali'nin etkisiyle görülen gelişmelerden biri değildir? Arkadaşlar Fransız İhtilali ne getirdiydi? Milliyetçilik, demokrasi, eşitlik, özgürlük. Unutmayın Fransız İhtilali yakın çağ Avrupa'sında yani 18. yüzyılda ortaya çıkan bir gelişmedir. Ve Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu bu görüşler imparatorlukların parçalanmasında etkili olmuştur. İmparatorluklarda ne yapmışlardır? Bu parçalanmayı engelleyebilmek için demokratik adımlar atmışlardır. Bu bağlamda meşrutiyetin ilanı direkt Fransız İhtilali ilgilidir. Tanzimat, ıslahat ve bağımsızlık hareketleri. Zaten bağımsızlık hareketlerine karşı bu demokratik adımlar atılmıştır arkadaşlar. Meşrutiyetin ilanıyla ilk kez halk seçimle tanışmıştır. Tanzimat fermanı hukuk, ıslahat fermanı yalnızca gayrimüslimlere yöneliktir abi. Unutma bunlar. O da bir hukuk belgesi, bir adaletnamedir. Ama gayrimüslimlere inanç özgürlüğünün tanınması zaten Osmanlı'da olan bir şeydir. Dolayısıyla daha önceden beri gelen bir şeydir. Cevabımız burada E şıkkı olamaz arkadaşlar. Aynen devam. Hadi bakayım. Osmanlı yukarıdakilerden hangilerini Balkan Savaşları sonunda imzalanan antlaşmalarla kaybetmiştir? Batı Trakya'yı kaybettik biz Balkan Savaşlarından sonra, Makedonya'yı kaybettik ama Gökçeada ve Bozcaada'yı kaybetmedik arkadaşlar. Gökçeada ve Bozcaada hala bizde, hala bizde. Çanakkale'nin hemen arkadaşlar Boğaz'ın hemen gerisinde, girişindedir onlar, haberiniz olsun. Cevabımız burada 1 ve 2'dir. Haydi devam. Allah'ınızı severim sizin. Aşağıdakilerden hangisi 2. Mahmut döneminde yapılan ıslahat hareketlerinden biri değildir? Sekbanı Cedid Ocağı'nın kurulması evet. Nüfus sayımı evet. Anayasal düzene geçilmesi hayır. Anayasal düzene 2. Abdülhamit döneminde geçilmiştir. İlk resmi gazete evet. Takvimi Vakai. İlk öğretimin zorunlu hale getirilmesi evet. Cevap burada C şıkkı gençlik. Allah'ınızı severim. Aynen devam. Osmanlı yukarıdakilerden hangileri yönetimde etkili olmuştur? Defterdar Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun toplantılarına katılan maliyeden sorumlu devlet görevlisidir. Sadrazam padişahtan sonra devlet yönetiminde etkili olan ikinci kişidir ve padişahın mutlak vekilidir. Nişancı divanda alınan kararları mühimme defterlerine kaydeder. Fethedilen toprakların kaydını tapu tahrir defterlerine kaydeder ve bu toprakları devlet görevlilerine dirlik olarak dağıtır. Yani cevabımız her üçü de arkadaşlar, bunlar yönetimde etkili olmuştur. Haberiniz olsun. Bu arada defterdar ve nişancı arkadaşlar kalemiye sınıfındandır. Sadrazam Seyfiye grubundandır. Şu ikisi kalemiyeden, Sadrazam Seyfiye'den. Anlaştık, anlaştık. Allah'ını severim, devam.
Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerinden biri değildir? Arkadaşlar coğrafi keşiflerle birlikte Osmanlı Devleti ekonomik yönden çok büyük zarar görmüştür. Keşfedilen yerlerden Avrupa'ya taşınan değerli madenlerin Avrupa'dan Osmanlı ülkesine girmesi, evet. Osmanlı parasının değer kaybetmesi, evet. Osmanlı ülkesine fiyat artışları, evet. Ticaret yollarının yön değiştirmesi, evet. Ama Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki bilimsel ve teknik gelişmeler yabancı kalması daha çok Rönesans'la ilgilidir arkadaşlar. Yani bilim ve teknikteki gelişmelerle ilgilidir. Coğrafi keşifler çıkıyor Avrupa'da. Sonra Rönesans, ondan sonra reform. Sıralama bu şekilde. Unutma bunu, Allah'ını severim. Aynen devam. Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyılda Avrupa'dan getirilen uzmanlardan yararlanarak askeri alanda ıslahat yapılması aşağıdakilerden hangisini gösterir? Tabii ki arkadaşlar Avrupa'nın üstünlüğünün kabul edildiği anlamına gelir. Unutmayın. İlk kez arkadaşlar Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiğimiz dönem Lale Devri'dir ama askeri uzmanlardan faydalanmaya başladığımız dönem Lale Devri'nden sonra tahta geçen 1. Mahmut dönemidir. Haberiniz olsun. Lale Devri'ne dikkat edin AYT'de. Lale Devri'ne dikkat edin. Devam edelim. 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine aşağıdakilerden hangisi etki olmuştur? Tabii ki arkadaşlar 2. Abdülhamit'in tahttan indirilmesine maalesef 31 Mart ayaklanmasının çıkması etkili olmuştur. 31 Mart ayaklanması 2. Meşrutiyet'in ilanından hemen sonra meşrutiyeti ortadan kaldırmak için çıkan bir isyandır. Yani cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Hadi devam, durmak yok. Aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştirilmesiyle ilgili kararlar Sivas Kongresi'ne alınmıştır? Batı cephesinin ikiye ayrılması hayır. Temsilciler Kurulu'nun merkezinin Ankara'ya taşınması hayır. Mustafa Kemal'in meclis başkanı hayır. Millet hayır ama arkadaşlar Sivas Kongresi'nde ne olduydu? Bütün yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildiydi. Hatırladınız mı? Hatırladınız. Temsil heyeti, temsil heyeti. Sivas Kongresi'ne yetki ve görevleri artırılıyordu. Hatta Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atayarak hükümet gibi hareket ediyordu. Hatırladınız siz. Allah'ını severim. Aynen devam. TM hükümetinin İstanbul hükümetiyle aynı zamanda Londra Konferansı'na çağrılması, İtalya ile savaş esirlerinin karşılıklı geri verilmesi konusunda anlaşma yapması, son Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin dağılmasından sonra kurulması. Gelişmelerden hangileri hukuki varlığının tanındığının kanıtıdır? Arkadaşlar 1 ve 2. Hukuki olarak unutmayın sözleşme yapılması gerekiyor, antlaşma yapılması gerekiyor ya da konferansa davet edilmesi gerekiyor. Yani 3 olmaz, cevabımız 1 ve 2'dir arkadaşım. Aynen devam. Hadi bakayım.
Moskova Antlaşması'nda Sovyet Rusya'nın bekliyorum AYT'de biliyorsunuz. Türkiye'ye silah ve para yardımı yapması, Misak-ı Milli'yi tanıması, Osmanlı ile Çarlık Rusyası arasında yapılan anlaşmaları geçersiz sayması. Hangileri yer almıştır? Arkadaşlar 2 ve 3 yer aldı. Sovyet Rusya biliyorsunuz TM'nin varlığını tanıyan ilk Avrupa devletidir. Misak-ı Milli'yi tanımıştır ama biz Batum'u Sovyet Rusya idaresinde Gürcistan'a vermeyi kabul etmişizdir. Misak-ı Milli'den ilk tavizi de bu şekilde vermişizdir. Daha önce Osmanlı ile Çarlık Rusyası arasında yapılan anlaşmalarda geçersiz olarak kabul edilmiştir. Arkadaşım unutmayın. Anlaştık? Anlaştık. Cevabımız ne? 2 ve 3. Allah'ını severim, Sovyet Rusya'ya dikkat edin. Dikkat dikkat. Devam. Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal yasa gücünde emir çıkarma yetkisini hangi yetkiye dayanarak kullanmıştır arkadaşlar? Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz Tekalifi Milli Emirlerini yayınlamıştı. Ama nasıl yayınlamıştı? Başkomutan olduktan sonra yayınlamıştı. Dolayısıyla cevabımız nedir burada? Başkomutanlıktır gençlik. Eskişehir Kütahya muharebelerinden sonra. Tamam. Üçüncü Yunan taarruzu. Ve bu muharebeler sırasında ne toplandı? Birinci Maarif Kongre, yani eğitim kongresi toplandı, unutmayın. Devam. Kurtuluş Savaşı'nın bütün şiddetiyle devam ettiği bir ortamda ara seçimlere gidilerek TM'nin çalışmalarını sürdürmesi sağlanmıştır. Bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi, meclisin en önemli etkisi nedir? Egemenliktir. Egemenliği millete vermektir. Dolayısıyla seçimlere gidilerek meclis arkadaşlar çalışmalarını sürdürüyoruz. Burada halk egemenliğinin sürekliliğine önem verilmiştir diyeceğiz. Anlaştık mı? Anlaştık. Allah'ını severim. Devam. Menemen olayının bastırılması, Yozgat ayaklanmasının bastırılması, 1. İnönü Savaşlarının kazanılması ya da 2. İnönü fark etmez. Kuvayi Milliye yukarıdakilerden hangilerine etki olmuştur? Arkadaşlar Menemen olamaz. 1930'da zaten o zaman Kuvayi Milliye diye bir şey yok. İnönü Savaşlarından özellikle 1. İnönü Savaşı biliyoruz ki meclisin kurduğu düzenli ordunun yaptığı ilk savaş. Yani İnönü Savaşlar'da olmaz. Otomatikman Yozgat ayaklanmasının bastırılması arkadaşlar Kuvayi Milliye tarafından yapılmıştır. Unutmayın, Kuvayi Milliye Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan hemen sonra meclise karşı çıkan ayaklanmaların bastırılmasında etkili olmuştur. Hadi devam. Evet, Atatürk milli sınırlarımız içinde her şeyden önce kendi gücümüze dayanarak varlığımızı sürdürmek, milletin ve ülkenin gerçek mutluluğuna kalkınmasına çalışmak, gelişigüzel büyük hayaller peşine milleti uğraştırmamak, harcamamak, uygarlık dünyasından insanca karşılıklı ve dostluk görmeyi beklemek sözleriyle ifade ettiği hedefler dış politikada yalnız uygar milletlerle ilişki kurma, hayır arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Uluslararası ilişkilere saygınlık tabii ki olabilir, zaten konuştuğumuz zaman çıkıyor. İç işlerine karışma ve karıştırmama, evet arkadaşlar 2 ve 3'tür net bir şekilde zaten burada bu ifadeyi okuduğumuz zaman Atatürk'ün sözleriyle 2 ve 3'ü çok net bir şekilde yakalarsınız gençlik. Güzel bir soru. Buna benzer sorular zaten devamlı karşımıza çıkıyor. Atatürk'ün sözleri önemli gençlik.
Evet. Yukarıdakilerin hangileri halkçılık ilkesinin amaçları arasında, ama halkçılık neydi arkadaşlar? Eşitlik. Yasa önünde eşitlik. Evet, bu doğru. Ama dikkat edin, vatandaşların sosyal ve siyasi alanda etkileşimini arttırma. Yani her bütün Osmanlı Türk vatandaşları, ne Osmanlısı? Eşitlik, sosyal ve siyasi alanda eşitlik. Bu da var arkadaşlar. Cevabımız burada 1 ve 2'dir. Peki ekonomide özel girişimciliğe karşı olun. Arkadaşlar ekonomide özel girişimciliğe niye karşı olsun ya? Bir de ekonomik şey daha çok devletçilikle ilgiliydi. Hatırladınız mı? Ha, işte böyle. Cevabımız 1 ve 2 gençlik. Hadi devam, hadi hadi hadi. Türk kadını milletvekili seçimi ve seçilme hakkını aşağıdakilerden hangisiyle almıştır? Arkadaşlar kadınlara seçme ve seçilme hakkı 1924 Anayasası'nda yapılan 1934 yılında ki değişiklikle olmuştur. Unutmayın, Türk kadını Atatürk döneminde seçme ve seçilme hakkından faydalanmaya başlamıştır. 24 Anayasası'nda yapılan 34 değişikliğiyle seçme ve seçilme. Yaz bunu bir kenara, yaz. Allah'ını severim. Devam. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilanının doğurduğu sonuçlardan biri değildir? Hükümet kurmanın yeni yöntemi, evet. Kabine sistemi, devlet rejimini, evet. Devlet başkanı, evet. Halifeliğin kaldırılması arkadaşlar Cumhuriyet'in ilanının doğurduğu sonuçlardan biri midir? Evet, çünkü artık Cumhuriyet varsa halifeliğin olmaması gerekir. Hocam İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi arkadaşlar, İstiklal Marşı Cumhuriyet'in ilanından öncedir. 1921'in 12 Mart'ındadır. Dolayısıyla Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te olduğuna göre İstiklal Marşı'nın kabul edilmesi olamaz. Cevabımız burada C şıkkı gençlik. Aynen devam. Yukarıdaki partilerden hangileri Atatürk döneminde kurulmuştur? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, evet arkadaşlar, Atatürk döneminde kurulan ilk muhalefet partisidir. Serbest Cumhuriyet Fırkası, evet, 1930'da kurulmuştur. Atatürk'ün isteğiyle kurulmuştur. Hükümeti denetlemek için kurulmuştur. Ama Demokrat Parti'nin kurulması arkadaşlar 1945 yılıdır. Yani 2. Dünya Savaşı'ndan hemen sonradır. Maalesef o günlerde zaten Mustafa Kemal Atatürk yaşamamaktadır arkadaşlar. Cevabımız burada nedir? 1 ve 2'dir. Mustafa Kemal döneminde kurulan siyasi partiler iki tane, bir de kendi partisi var tabi. Halk Fırkası, yani Cumhuriyet Halk Fırkası da var. Onu da unutmamak gerekir. Devam. Atatürk dönemi ekonomisinde Türkiye'nin ulusal çıkarlarına aykırı olmayan yabancı sermayeden yararlanma. Evet. Aşar vergisini kaldırma. Evet. Ekonomik politikaların uygulanmasına bilim ve teknoloji temel alma. Evet. Durumlardan hangileri üretimi arttırmaya amaçladığı savunulabilir arkadaşlar? Üretimden bahsediyor bize. Dikkat edin lütfen. Üretim üçlü olur. Yabancı şirketlerin, sermayelerin ülkemize gelmesiyle olur ama aşar vergisinin kaldırılması arkadaşlar çiftçiyi rahatlatmaya yöneliktir. Dolayısıyla burada cevabımız 1 ve 3'tür. Aşar vergisi çiftçinin ürettiği ürün üzerinden alınan vergi. Yani ürün zaten üretiliyordu orada arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla aşar vergisinin kaldırılması 1925'te çiftçiyi rahatlatmak için.
Evet. 1929'da başlayan dünya ekonomik bunalımıyla dünya ticaretinde bir düşüş olmuştur. Evet. Aşağıdakiler hangisi bu durumla ortaya çıkan sonuçlardan biri değildir? Ham madde ihtiyacı arttı. Halkın alım gücü azaldı. Para değerleri düştü. İşsizlik arttı. Ama sömürge edinme yarışının başlaması arkadaşlar ta coğrafi keşiflerle birliktedir. Yani fi tarihindedir. Ne geziyor? 1929'da değil mi? Daha önceden var zaten. Cevap burada net bir şekilde B şıkkıdır arkadaşım. Devam. Atatürk döneminde Türk hakimiyetinden sağlandığı boğazların stratejik öneminin günümüzde daha da artmasında aşağıdakilerin hangisinin etkili olduğu savunulamaz? Eski Doğu bloku ülkelerinin Batı ile ilişkilerinin yoğunlaşması, evet. NATO'nun yetkisinin kaybetmesi. Bir dursun bakayım. Boğazların batıya açılan en önemli... Evet. Kafkaslar'daki devletler arasında, evet. Rusya Federasyonu'nun Kafkas devletleri üzerine evet ama NATO'nun etkisinin kaybetmesi durumu söz konusu değildir arkadaşlar. Türkiye'de zaten günümüzde NATO üyesidir. Türkiye NATO'ya 1952'de üye oldu. Demokrat Parti döneminde Kore'ye asker gönderdikten sonra, dikkat edin bunlara. Evet. Güzel bir arkadaşlar son darbe videosu oldu bence. Muhteşem oldu. Evet, size AYT'de başarılar diliyorum canlarım. Hepinizin başaracağından eminim. Baba görüşmek üzere.